Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir sunucu göstereceğim. Sunucumuz çok güzel bir sunucu. Sunucumuza katılabilirsiniz. Mükemmel bir sunucu. Sunucu açılmıştır bugünden itibaren. Duyuru kısmımız var. Burada yetkilere özel konuşma yerleri ayırdım. Şöyle mesela konuşma yeri ayırdım buraya. Sonra buraya başka bir konuşma yeri ayırdım. Yetkilere özel. Kızlar erkekler diye. Yetkilerimiz var. Kızlar yetkisi var. Erkekler yetkisi var. Erkekler kızların odasına, kızlar erkeklerin odasına giremiyor. Öyle yaptım ve mesajları hiçbir şekilde okuyamıyor. Genel konuşma var. Burada herkes genel. Herkes genel. Yetkili konuşma odası var. Burada sadece yetkililer konuşabilecek. Admin, admin yardımcısı vesaire. Ben şu an yönetici rolündeyim kendim. Mesela erkek yönetici, avsum üye. Üye şeyi de var arkadaşlar. Şöyle mesela. Şurada okuyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Bir kişi davet edene üye, 3 kişi davet edene süper üye, 5 kişi davet edene awesome üye veriliyor. Kız davet ederseniz daha güzel ödüller, daha güzel şeyler, üye şeyler, yetkileri vesaire verilebilir. Katılmayı unutmayın. Katılma şeyi Discord linki tabii ki açıklama kısmında. Açıklama kısmından tıklayarak katılabilirsiniz. Yorumlara da bırakıyorum. Görüşürüz.